Bu sure nazil olunca şey geliyor, Ebu Leheb, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ne kadar bu ailenin yakın olduğunu, hani yakın dedik ya, ifade eden bir başka olay da var. O olay da şu, Peygamber Efendimizin iki kızı, Hazreti Rukayye ve Hazreti Ümmü Gülsüm, Ebu Leheb'in iki oğlu Utbe ve Uteybe ile nişanlıydı. Bak bu da ne kadar yakın olduklarını gösteriyor. Yani siz bir kızına talip değilsiniz. İki kızına, bir ailenin iki kızına da talipsiniz. Göz nuru Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice'nin. Büyüyorlar, işte evlilik çağına, evlenecek çağa, yaşa geliyorlar. Kim istiyor? Ebu Leheb talip. Ümmü Cemil talip. Siz kime talip olursunuz? Tanıdığınız, çok iyi bildiğiniz, sevdiğiniz bir ailenin kızına, kızlarına talip olursunuz. Arada büyük bir yakınlık var. Sevgi var. Bu iki aile birbirine çok yakın. Şimdi yakın körlüğünü daha iyi anlayacağız burada. Efendimiz'den Utbe ve Uteybe için iki kızını istiyor. Efendimiz iki kızını da veriyor. Nişanlılar. Belki yakında düğünleri olacak. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem risalet vazifesiyle vazifelendirilince, tebliğe başlayınca, tevhide davet edince, insanları şirkten nehyedince Ebu Leheb ailesi değişiyor. Çağırıyor Ebu Leheb oğlu Utbe ve Uteybe'yi, diyor ki ikiniz de nişan atacaksınız. Bu evliliği istemiyorum diyor. Benim oğullarımsanız bu nişanı atacaksınız. Öyle bir de sıradan bu nişanı attık demeyeceksiniz. Muhammed'i çağıracaksınız ve hakaret ederek. Utbe çağırıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ve diyor ki al kızlarını. Kızlarını al diyor. Utbe zannediyorum. Belki de Uteybe'dir bakarsınız. Ve hakaret ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Hatta diyor ki işte gömleğinden tuttu, çekti, yırttı, hırpaladı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı biraz.
Peygamberimizi hırpalayınca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şimdi sözlü saldırıyla yetinmiyor. Bakın düşman. Ondan sonra bir de fiili saldırıyor. Gömleğinden, elbisesinden tutuyor. Epey bir hırpalamaya çalışıyor. Gömleğini yırtıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine Allah Resulü kendisine diyor ki Ya Rabbi, ya Rabbi diyor, köpeklerinden bir köpeği buna musallat et. Ve Utbe evet Şam'a bir ticaret kervanında giderken kendisini bir vahşi hayvanın parçaladığı ifade ediliyor. Defnedilecek kemikleri bile bulunamamış. Yaptığının karşılığını alıyor. Fakat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de farklı bir imtihan yaşıyor burada. Efendimiz ve ailesi Hazreti Hatice. Düşünsenize, iki kızınızı nişanlamışsınız ve sizi seven bir aile, sizin sevdiğiniz bir aile, işte çok yakın bir aile. Bakın nasıl düşman kesiliyorlar tebliğden sonra. İki, ve siz nasıl bir imtihanı yaşıyorsunuz davaya sahip çıktığınız için. Şimdi zahiren şöyle düşünebilirsiniz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem efendim böyle tebliğ davası filan böyle girmeseydi böyle işlere, he? Girmeseydi böyle işlere başına bu gelmezdi. Bak iki tane kızcağız. Nişanlar işte bozuldu, atıldı işte. Ne ızdıraplar yaşadılar filan. Evet, Allah Resulü hakikaten hiç kendi evladı için, yeğeni için, çocuklarının efendim baş göz edene kadar ya bir şu tebliğ işine bir girmesek. Ya bu yol hakikaten kolay bir yol değil. Bu yol çileli bir yol. Bakıyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in üçte biri peygamberler kıssası ve bakıyorsunuz peygamberler tarihi çilelerin tarihi. Çile dolu, çile dolu yani. Halbuki her yerleri Allah'ın en sevgilileri. Ama ilahi nusret bakıyorsunuz çekilen çilelerin üzerine geliyor. İzâ câe nasrullâhi vel feth. Nasrullah konuşurken biraz üzerinde durmuştuk. Şimdi o çile çeşitlerinden birisi de daha ilk günlerde. Kızlarınız nişanlı, baş göz edeceksiniz ama ikisi de bir anda kapınıza konuyor. Nişanlar atılıyor, hakarete maruz kalıyorsunuz. İşte orada işte kızlar ne gelecek hayal ediyorlardı. Bütün hayaller suya düşmüş, farklı bir imtihan yaşıyorlar.
Yani imtihanın bu yolda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabın hayatı da aransa zannediyorum, iyice araştırılsa o görülür. İmtihanın her çeşitini çekmiş ve yaşamışlar. Böyle bir efendim hususta burada söz konusu. Sonra burada aklıma bir de şu geldi efendim. Şimdi Ebu Leheb'in asıl adı Ebu Leheb değil. Ebu Leheb künye biliyorsunuz. Künye. Asıl adı Abdüluzza. Uzza'nın kölesi. Lat, Menat, Uzza var ya, putlar. Şimdi bilemiyorum, onu da ayrı bir araştırmak lazım. Kim koymuş adını? Niçin Abdüluzza koymuşlar? Uzza'nın bir putun kölesi yani. Halbuki Allah'a inanan bir toplum. Efendim, işte Abdullah ismi Efendimizin babasının adı Abdullah. Abdullah ismi var. Allah'ı biliyorlar, Allah'a inanıyorlar. O putları ona eş ve ortak koşuyorlar. Herhalde işte o put da değerli bir put olduğu için onlar için yani değerini oradan alsın diye. Şimdi adı Abdüluzza, bir putun kölesi. Şimdi künyesi de, ünvanı da Ebu Leheb. Ateşin babası. Cehennemin babası. Cehennemde en baba adam. Ne derseniz deyin. Şimdi diyorum ki isim çok önemli. Yani çocuklara konulan isimlere hakikaten dikkat edilmeli. Bunun bir kere daha yani ben bunun ne ifade ettiğini bu tabloda görüyorum. Abdüluzza demişler. Uzza putuna kölelikten kurtulamamış. Abdüluzza, Abdüluzza, Abdüluzza diye diye ya bir insana 40 gün delisin, delisin desen deli olur. Şimdi kölenin putun, Uzza'nın kulu, Uzza'nın kulu, Uzza'nın kulu, Uzza'ya kulluktan kurtulamadı. Ona dua olmuş demek ki. Gözlerini kör etmiş. İki, bir de künye takmışlar. Yok efendim yanakları çok almış, çok efendim sağlıklı, güçlü, kuvvetli bir insanmış. Efendim onun için kendisine Ebu Leheb.
Ateş gibi surat var yani, kanlı, besili filan, sağlıklı. Oradan kendisine Ebu Leheb veya işte çok hiddetlendiğinde, öfkelendiğinde böyle ateş kesilirmiş filan. Oradan işte Ebu Leheb dendik. Hangisi olursa olsun. Ya ünvan sakat bir ünvan. Çok sakat bir künye. Yani Alev'in babası. Ebu Leheb, Ebu Leheb denile denile kendisine bu dua olmuş. İşte öbür tarafta da Zat-ı Leheb. İsimler çok önemli gibi. Çocuklarımıza isim koyarken de hani niye dikkatli olmamız gerektiğinin bir şeyi var. Burada bir işaret var gibi geliyor bana. Zaten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendi hayatında da sünnet-i seniyede onu görüyoruz. Değiştirmiş. Kötü anlamlı, kötü manalı, çocuklara kötü öyle çağırdığımızda kötü dua olabilecek isimleri değiştirmiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Kendisi koymuyor, var olanları da değiştiriyor. İyi isimlerle değiştiriyor. İsim müsemma meselesi çünkü. O isimle neyle isimlendiriyorsanız bakıyorsunuz onunla müsemma oluyor. Burada bu var. Bir de son olarak şimdi Ebu Leheb Efendimizin öz amcası. Şimdi Efendimizin öz amcası Hazreti Hamza, Hazreti Abbas. Ebu Leheb ne kaybetti bakın. Hazreti Hamza olmayı kaybetti. Hazreti Hamza gibi. Yani Efendimizin bir Hamza'sı olabilirdi. Efendimizin bir Abbas'ı, Hazreti Abbas'ı olabilirdi. Olamadı. Rabbim bizi hidayet eylesin. Hidayette daim kaim eylesin. Olabilirdi Hamza. Bir Hamza olmayı kaybetti, bir Abbas olmayı kaybetti. Öldü gitti. Şehitlerin seyyidi olarak ölüp gidebilirdi Hamza gibi. Şehitlerin seyyidi, efendisi olarak gidebilirdi. Ama bir virüste yok olup gitti. Pisi pisine gitti. Bir şehitlerin seyidi olarak ötelere yürümek var arkadaşlar. Bir de pisi pisine ötelere yürümek var. Rabbim muhafaza buyursun.
Onun için burada bize verilen önemli bir mesaj var. Çok yakın Allah Resulü'nün akraba. Yakın olmanın akrabalığın bir değeri yok arkadaşlar. Kan bağının bir değeri yok. Ama iman bağının değeri çok. Bu ölçüde veriliyor bize. Kan bağı mı? İman bağı mı? İman bağı. Onun için hani biz müminler müminlerin birbirinin kardeşidir. Hangi bağ bağlıyor bizi birbirimize? İman bağı, kan bağı değil. Bu İslam'da kardeşlik, müminlerin kardeş oluşu o kadar önemlidir ki kan kardeşliğinden çok daha önemlidir. İman bağı mı öndedir, kan bağı mı? Aynı sülbünden geldiğin efendim kardeşin mi yoksa aynı imanı paylaştığınız mı? İman bağı, kan bağının önündedir. Aynı soydan gelmenin çok çok önündedir. Onun için iman etti, muhacirler iman etti, hicret ettiler. Bedir'de bazıları babalarıyla çarpıştı. Baba iman etti, oğlu iman etmedi, oğluyla çarpıştı. Kan bağı, oğlu, babası, kardeşi, amcası karşısında kan bağı değil, iman bağı. Bizi kurtaracak olan, bakın peygamberin amcası, peygambere o seviyede yakınlığının bile ona bir faydası yok. Hani işte benim babam hocaydı, benim dedem hocaydı, benim efendim babam, benim dedem şöyle büyük alimdi. Var diye bir zamanlar bu çok vardı bizde, bizim toplumumuzda. Efendim, ne babamızın ilmi bizi alimliği bizi kurtaracak, ne annemizin alimliği, ne babamızın çok abid, zahit oluşu bizi kurtarabilir, ne babamızın çok soylu, soplu, efendim çok eşraftan bir aile oluşu kurtarabilir, ne de başkası. Bizi ancak imanımız ve salih amelimiz kurtarabilir diyorum. Sonra tamamlayalım.
Şimdi Ebu Leheb aslında bir dava peşindeydi. Yani Allah Resulü'nün peşinden adım adım onu takip ederken, değil mi? Efendimiz bir davanın peşinde, Ebu Leheb de bir davanın peşinde. Efendimiz iman, tevhid davasının peşinde, Ebu Leheb inkar, inkar uluhiyet, küfür, şirk, putperestliğin iddiasında. Şimdi o zaman Ebu Leheb bir lider olarak küfrü temsil ediyor, şirki temsil ediyor. O zaman buradaki Tebbet yeda Ebi Lehebin ve teb, yani kurusun Ebu Leheb'in davası. Ya, kuruyacak da helak yok olsun, mahvolsun Ebu Leheb'in davası, iddiaları, peşinden koştuğu şirk, küfür ve kuruyacak. Kurudu. Çünkü Mekke, Suudi Arabistan komple aşağı yukarı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vefat edeceği yıl İzâ Nasrullahi vel feth, Fetih ayeti geldiğinde, Fetih Suresi geldiğinde, Fetih Suresi de Nur Suresi biliyorsunuz. Arabistan Yarımadası tamamen efendim imanın, İslam'ın nuruyla aydınlanmıştı. Karanlıktan çıkmış aydınlığa ulaşmışlardı. Son olarak şimdi Nasır suresinde bir yani fetih, bir inşirah vardı. Tevbeyle bir kurtuluş vardı. Şimdi Tebbet suresinde bir helak var. Efendim. Bu helak bize anlatılırken bir yok oluş var. Yok oluş acıdır. Helak olma çok acıdır. Bir ailenin topyekün yok oluşu hakikaten acıdır. Burada da bir helak bize anlatılıyor. Yani iman bir inşirahtır ama küfür, şirk bir boğulmadır. Boğulmuş işte, Ebu Leheb de boğulmuş, ailesi de boğulmuş, iki tane delikanlıyı boğmuş iman, nicelerinde boğulmuş, boğmuş yani. Bu düşmanlıkta, o küfürde, o hırslarda boğmuş. Bir boğulma. Burada boğulan bir aile bize anlatılıyor aslında. Yok olan ve boğulan, boğula boğula yok olan bir aile anlatılıyor. Şimdi Nasır suresi anlatılırken seçilen kelimeler işte İzâ câe nasrullâhi vel feth areyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca fesebbih Hamdi rabbike vestağfir innehu kâne tevvâba. Çok rahat. Yani bir inşirah duyuyorsunuz orada. Hakikaten ilahi inayetin sizin içinizde hasıl ettiği inşirahı duyuyorsunuz. O açılımı duyuyorsunuz. Kelimelerde var o. Fonetikte var o. Musikide var. Şimdi Tebbet suresinde ise bir boğulma, bir yok olma, bir ailenin yok oluşu, göz göre göre yokluğa sürüklenişi anlatılırken de kelime ona göre seçilmiş kelimeler. Bakın dikkat buyurun. Şimdi tebbet, şimdi tebbet deyin, siz de söyleyin, tebbet, boğuluyorsunuz. Orada T'yi B'ye vurduğunuzda o B'deki şeddede boğuluyorsunuz. Tebbet, tebbet diyemiyorsunuz. Boğulan bir aile anlatılıyor. Küfrün boğuculuğu nazara veriliyor. Fonetikte var bu. Musikide ben bunu hissediyorum yani. Yani bunu Arap olmamamıza rağmen biz hissediyorsak Araplar hayli hayli hissediyordur. Bunu Ebu Leheb hissetmiştir. Edebiyatın altın çağını yaşadığı bir dönemde bunu o toplumda hissetmiştir. Hissetmemeleri düşünülemez yani. Şiirin, edebiyatın değil mi o kadar yaygın olduğu bir toplumda. Şimdi tebbet zorla boğulduk. Yeda Ebi Leheb. Yani boğulan bir insanın sesini o harflerde pekala görebiliyorsunuz, bulabiliyorsunuz. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Keseb orada da var yani. B harfinde zaten bu var. Sonra seyas yine orada da yani bir kurtuluş arama adına böyle efendim bir çıkış yolu arama adına bir zorlanma gibi geliyor bana. Seyasla naran zâte leheb emratuhu hammale ham, yani ortada var. Hammaletel hatab, hatab yine bir boğulma, bir yok olma, efendim bir zorlanma var, bir zorluk var orada. Sonra fi cidiha hablum min mesed, yani bunu şeyden dilemek lazım herhalde. Mustafa İsmail'den dinlemek lazım. Yani mana, muhteva kelimelere, harflere de tamamen taşınmış, yansımış. Ve öyle kelimelerle, öyle harflerle bu muhteva önümüze konuyor ki Tebbet suresinin muhtevası ya bu başka harflerle ifade edilemezdi yani. Bu da yani surenin Sureye bu yönüyle de mutlaka bakmak lazım. Bu manada, bu anlamda da bir surenin Kur'an musikisi açısından sahip olduğu bir icaz var gibi geliyor bana. Mesela fi cidiya hablum min mesed, fi cidiya hablum min mesed, mesed. Oradaki o dalda mesed artık son nefesini vermiş. Boğulan, boğulmaktan kurtulmak için çırpınan, kurtulmaya çalışan ama sonunda kurtulamayıp fi cidiya hablum min mesed, mesed, yani şey var orada. Son nefes adeta. Bu da yansıtılmış.